Doğa, yeryüzündeki canlıların yaşamasına ve gelişmesine olanak sağlayan sonsuz bir kaynaktır. Doğanın eşsiz mucizeleri, insanın hayatını derinden etkileyen ve insanoğlunu hayran bırakan birçok olayı kapsar. Bu mucizeler, doğadaki canlılar, bitkiler ve doğal oluşumlar aracılığıyla ortaya çıkar. Doğanın eşsiz mucizeleri arasında yer alan ve insanların en çok hayran olduğu oluşumlardan biri, muhteşem manzaralar sunan dağların yükselişidir. Dağlar, yeryüzünün en yüksek noktalarını oluşturur ve doğanın gücünün gözler önüne serildiği yerlerdir. Yüksek rakımları ve heybetli görüntüleriyle insanların hayal güçlerini besleyen dağlar, aynı zamanda doğal kaynakların çıkmasına da neden olur. Madenlerin ve taş ocaklarının çoğu, dağların iç kısımlarındaki kayaların işlenmesi sonucu ortaya çıkar. Bir başka doğal mucize, dünya yüzeyindeki su kaynaklarıdır. Nehirler, göller, dereler ve diğer su kaynakları, dünya yüzeyindeki yaşam için hayati önem taşır. Suyun taşıdığı besinler, hayvanların ve insanların yaşaması için gerekli olan birçok minerali içerir. Ayrıca su kaynakları tarım, sanayi ve enerji sektörlerinde de önemli bir kaynak olarak kullanılır. Doğanın eşsiz mucizelerinden bir diğeri de, dünya yüzeyindeki yeşil alanlardır. Ormanlar, parklar, bahçeler ve tarım arazileri, dünya yüzeyindeki yeşil alanların en bilinen örnekleridir. Bu yeşil alanlar, doğal kaynakların korunması, toprak erozyonunun önlenmesi ve dünya yüzeyinin ekolojik dengesinin korunması için hayati önem taşır. Ayrıca, bu alanlar insanların dinlenmesi, eğlenmesi ve stres atması için de kullanılır. Doğanın eşsiz mucizelerinden bir diğeri de, dünyanın en büyük yaşam alanlarından biri olan okyanuslardaki canlı çeşitliliğidir. Okyanuslar, milyarlarca canlı türüne ev sahipliği yapar ve sualtı dünyasının güzelliği ve çeşitliliği insanları her zaman hayran bırakmıştır. Birçok canlının biyoluminesansta ışık yayarak parlaması, renkli mercan resifleri, deniz atları, köpek balıkları, deniz kaplumbağaları ve yunuslar, okyanusların eşsiz mucizeleri arasında sayılabilir. Bunun yanı sıra, doğanın eşsiz mucizeleri arasında yine insanın hayatını derinden etkileyen iklimin ve hava olaylarının oluşumu da yer alır. Güneşin ışınları, dünyanın atmosferindeki gazların etkileşimiyle iklim ve hava olaylarının oluşmasına neden olur. Güneş ışınları, yeryüzündeki su buharını buharlaştırarak bulutların oluşmasına neden olur. Daha sonra bu bulutlar yağmur ya da kar olarak yere yağarak, bitkilerin büyümesi ve canlıların hayatta kalması için önemli bir kaynak oluşturur.
Ayrıca doğanın eşsiz mucizelerinden biri de, dünyadaki doğal oluşumlar arasında yer alan doğal kaynakların bulunmasıdır. Dünyanın iç kısmında bulunan magma, volkanik faaliyetler sonucu yeryüzüne çıkar ve lav olarak bilinir. Ayrıca, bu magma kayaları da zamanla aşınarak yer altında bulunan minerallerin yeryüzüne çıkmasına neden olur. Bu doğal kaynaklar, insanların hayatını kolaylaştıran ve geliştiren madenler, petrol, doğal gaz, su kaynakları gibi kaynakları içerir. Sonuç olarak, doğanın eşsiz mucizeleri, dünyamızın güzelliklerini ortaya çıkaran birçok doğal oluşumdan oluşur. Okyanuslar, dağlar, su kaynakları, yeşil alanlar ve diğer birçok doğal oluşum, doğanın gücü ve çeşitliliği konusunda bizlere birer kanıttır. Bu doğal oluşumları koruyarak ve sürdürülebilir bir şekilde kullanarak, dünya yüzeyindeki doğal mucizeleri gelecek nesillere aktarabiliriz.